Bizler deyiz. Teşekkür ederiz. Tabii gündem bir hayli yoğun, transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor.
Evet.
Merak edilen konular var, nihayetlenen transferlerimiz var.
Evet.
Hepsini sizlere sormak istiyorum.
Tabii.
İlk olarak Iñaki Peña ve Bafetimbi Gomis, e, iki oyuncumuz. Tabii Iñaki imzayı attı, şu anda Antalya'da kampta genç bir kalecimiz ve Bafetimbi Gomis herkesin çok sevdiği, çok tecrübeli, aidiyet duygusu olan bir isim. Bu iki oyuncumuzla başlayalım.
Evet.
Sonrasında zaten size sorular yönelteceğim.
Tamam. Ee, öncelikle şunu söylemek isterim. Ee, bu transfer sürecinde e, hakikaten çok verilmesi gereken dizi kararlar oluyor.
Hı hı.
Örneğin e, mevcut bir yabancı hakkı var. Biliyorsunuz önümüzdeki sene bu yabancı hakkı iki oyuncu daha düşecek. Yani on dört oyuncudan on iki oyuncuya düşecek. Onun üzerine mevcut kadro, kadromuzda bulunan yabancı oyuncularımız, sakatlarımız var. Tüm bunların aynı anda düşünülmesi ve takımın öncelikle eksiklerinin giderilmesi gerekiyor. Çok hummalı arkadaşlarımızla beraber ciddi bir çalışma yaptık. Burada yeni teknik direktörümüz Dome ile ve e, biliyorsunuz yeni danışmanımız Luis Campos'la beraber birlikte geceli gündüzlü bir çalışma yaptık.
Hı hı.
Burada da Galatasaray için öncelikli ihtiyaçları belirledik. Bu da son dönemlerde yaşadığımız, biliyorsunuz hiç alışık olmadığımız ve kabullenemeyeceğimiz bir e, lig sıralamasıyla karşı karşıyayız. Buradan Galatasaray mutlaka güçlü çıkacak ve Avrupa'da da bu lig için yaptığımız transferlerin de aynı anda Avrupa'da önemli mücadelemizde, mücadelelerimizde Galatasaray'a katkı yapmasını istiyoruz. Bu sebeple çok eksik, önemli eksiklerimiz olan noktaları belirledik. Bundan bir tanesi kaleci mevkiiydi.
Hı hı.
Kaleci mevkii biliyorsunuz Muslera, kaptanımız Muslera'nın bir sakatlığı var. Şu anda Şubat sonu Mart başı dönecek gibi gözüküyor. Fakat o zamana kadar da çok önemli ligde maçlarımız var. Burada kaleci performansı çok önemli, tecrübeli ve burada hakikaten fark yaratabileceğini düşündüğümüz bir kaleciye ihtiyacımız olduğu görüşüyle de arkadaşlarımızla beraber üç dört tane kaleciyle görüştük.
Hı hı.
Tabii bütün bu görüşmeler sırasında bir, kalecinin Galatasaray'a katkısı önemli. İki, sezon sonuna kadar mümkünse bir maliyeti olmadan kiralama şartı önemli. Üç, tabii ki Muslera sakatlıktan döndükten sonra da Muslera'nın arkasında beklemeyi kabul etmesi önemli. Burada e, yabancı Türk kontenjanı sebebiyle Türk oyunculara da yöneldik.
Hı hı.
Biliyorsunuz sezon başında e, kalecimiz Okan Kocuk Giresunspor'a kiralanmıştı. İlk önce Giresunspor'la bir görüşme yaptık. E, maalesef Giresunspor, e, onların da ligde bir mücadelesi var ve Okan'ın o mücadeleye çok büyük katkısı olduğunu e, öne sürerek Okan'ı geri vermek istemediler. Birkaç diğer Türk oyuncuya da görüştük fakat o sırada kulüplerinin yerli kaleciden feragat etmeme kararları ve bazı oyuncuları da kulüplerinin bırakmama arzusu sebebiyle Türk kaleciler de bir istediğimiz sonucu alamayınca yabancı kaliteli kalecilerle görüşmek kararı aldık.
En sonunda da tabii e, Pena ile anlaştık. E, Pena bizim mevcut yardımcı şey, kaleci antrenörümüzün de uzun süre çalıştığı, Barcelona'da da e, ciddi anlamda pozitif referans aldığımız ve ligde de bize etki, pozitif etki edebileceğini düşündüğümüz bir kaleciydi ve kaleci transferini Pena'yı transfer ederek e, bedava kiralık olarak, yani bir ücret olmadan kiralık olarak bu transferi yaptık. Ondan sonra da diğer bir diğer eksiğimiz e, herkesin altı numara olarak telaffuz ettiği defansif orta saha noktasında bir eksikliğimiz vardı. E, bu defansif orta saha eksikliğimizde e, Şilili milli oyuncu ki şu anda biliyorsunuz dün Bolivya'da e, Bolivya Şili maçında forma giydi. Pulgar'la kapattık. Pulgar da çok deneyimli. E, Fiorentina'da çok başarılı şekilde forma giymiş bir oyuncu. Onu da uzun gelişmeler sonucunda Pulgar'da yine e, ücretsiz olarak kiraladık sezon sonuna kadar.
Başkanım, Pulgar iddiaları vardı zaten.
Evet.
Pulgar'la anlaşıldığını dile getirdiniz.
Evet, evet. Şimdi milli, milli, milli maçtan sonra tabii resmi imzalar e, atılmasını bekliyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani gelip buraya. Maalesef işte biliyorsunuz Bolivya'daydı.
Evet.
Bolivya Şili maçını oynadı. Oradan buraya gelmesini bekliyoruz. O da hemen e, hazır e, takımımıza katkı verebilecek bir oyuncu. E, gelelim diğer eksik, önemli eksik noktamıza. Bu eksiklikte biliyorsunuz Mustafa Muhammed'in e, Afrika Kupası'nda olması.
Afrika Uluslar Kupası'nda.
E, onun dışında da Cagney'in sakatlığı sebebiyle forvet noktasında ciddi anlamda etki yapabileceğini düşündüğümüz hem de ligimizi bilen bir e, santrafor arayışımız vardı.
Hı hı.
Burada tabii Galatasaray'dan ayrılışı çok tartışılan, yeri bir türlü doldurulamayan, yeri doldurulmak için çok ciddi maliyetlere girilen Gomis e, vardı e, bizim görüşmelerimiz arasında.
Evet.
Tabii bu görüşmeler sırasında çok alternatifle görüşüldü. Yani en az beş altı tane e, her mevkide alternatifle görüştük.
Hı hı.
Bütün bu alternatifler arasında takımımıza en uygun, e, en hızlı katkı verebilecek ve önümüzdeki sene alacağımız yabancı oyuncu kararlarını da riske etmeyecek. Çünkü bizim önümüzdeki sene planlamamızı da şu anda yapıyoruz ve önümüzdeki sene çalışmayı düşündüğümüz birçok oyuncuyla da görüştük.
Evet.
Hatta yüzde elli planımız da hazır. Bunu da zor durumda bırakmayacak transferler, hızlı transferler yapmaya çalıştık. Gomis çok istekliydi. Zaten kulübünü çok seven bir oyuncu ve
Kesinlikle her zaman aidiyet duygusu çok yüksek.
evet ve yaptığımız görüşmede de Galatasaray'da e, bitmemiş bir işi olduğunu söyledi.
Hikayesi olduğunu söylüyor.
E, bu kadar istekli, kulübümüzü tanıyan, ligimizi bilen, e, ayrıca Galatasaray taraftarının sevdiği bir oyuncuydu da özellikle kariyerin en olgunlaştığı zamanında e, bu mücadelenin içine katmayı hem de takıma çok pozitif anlamda etki yapabilecek bir oyuncu katmayı çok uygun e, gördük ve böylece üç transfer e, gerçekleştirdik. E, bunun dışında tabii e, Düşünürseniz aslında bizim biliyorsunuz Omar'ın sakatlığı vardı.
Evet.
Omar'la beraber aslında yabancı sayımız on beşti. E, iki yabancımız sakat. E, bu on beş yabancı da Omar geri dönmesiyle beraber hocamız Omar'ın antrenmanlardaki performansını çok beğeniyor. Gözü şu anda e, normal görür, çok önemli bir ameliyat geçirdi ve ona da Galatasaray olarak, camiası olarak çok sahip çıktık.
Hı hı.
O da çok önemli bir oyuncumuz. Antrenmanlarda çalışıyor. Biraz maç eksikliği var. Kapatacak ama Omar'dan da faydalanmayı e, hocamız düşünüyor. E, tabii aynı zamanda da bazı oyuncularımızla da yol ayırmak e, mecburiyetindeydik kısa dönem içerisinde. Biliyorsunuz Yedlin takımımızdan ayrıldı.
Hı hı. Luyindama.
Luyindama e, takımımızdan ayrıldı. Bütün bunların aynı anda yapılması gerekiyordu. Dediğim gibi bu arada e, görüştüğümüz oyunculardan bir tanesi de çok e, orta ortakta dile gelen Gedson.
Başkanım, bu konuda fazlasıyla tepki var.
Evet.
Bunu size sormak istiyorum. Menajerinin size ulaşamadığı iddiası var ve pek çok gelen tepki var. Gedson Fernandes konusu.
Şimdi menajerin bize ulaşmasına gerek yok. Biz istediğimiz menajere ulaşırız. Biz o bir oyuncuyu istiyorsak onun menajeriyle zaten konuşuruz.
Hı hı.
Yani menajerlerin bize ulaşma gibi bir problem yaşamasına gerek yok. Gedson taraftarımızın çok sevdiği, Galatasaray'da bir süre forma giymiş genç bir yıldız adayı. E, fakat e, bu kadro planlamasında ve yabancı planlamamızda ilk öncelikle hızlı ihtiyacımız olan noktalara yöneldik ve demin söylediğim gibi sınırsız bir yabancı hakkı yok. Oyuncularımız, e, mevcut kontratlı oyuncularımız var. E, burada Gomis'le ilgili yirmi iki Ocak iki bin yirmi ikide e, bir yazışma yaptık e, Benfica Kulübü'yle. Benfica Kulübü bizden iki sezon için bir buçuk milyon euro, şey, bir buçuk milyon, pardon, bir milyon euroluk e, bir e, kira ücreti istedi. E, onun üzerine de altı buçuk milyon euro, e, yedi buçuk milyon euroluk pardon bir satın alma, e, tam rakamları doğru söylemek için e, şey yapıyorum. on milyon teklif gelirse e, o teklifi de oyuncunun gitme hakkı yedi buçuk milyon euroda minimum satın alma hakkıyla ilgili bir teklif verdi. Biz de kulübün finansal açısı, durumu açısından, önümüzdeki sene kadro planlaması açısından, çünkü bir buçuk senelik bir kontrat bu. Bugün yaptığınız bir buçuk senelik kontrat, önümüzdeki sene on iki kişilik yabancı kadrosu içerisinde bir oyuncunun e, eksik karar verilmesi gerektiği, gerekliliğini doğuruyor. Yani bir buçuk sene aslında önümüzdeki sezonun da bir kararı bu. Biz şu anda bu sezon için önümüzdeki sene opsiyonları ve görüştüğümüz oyuncularla ilgili de opsiyonlarımızı açık bırakmak adına ilk önce bu üç oyuncuyu bitirip e, transferini şekillendirip önümüzdeki sezon için e, vereceğimiz ve vermeye hazır olduğumuz kadro planlama kararları için de opsiyonumuzu açık bırakmayı karar verdik. Gedson'u evet isteseydik alırdık ama şu anda önceliğimiz olmadığı için bu oyuncuyu almama kararı verdik. Şu anda ilgimiz yok. Fakat burada çok sıkıntılı bir durum var. Ee, bir takım farklı sebepler dolayısıyla bunu son zamanlarda çok görüyoruz. Sosyal medyada e, hem taraftarlarımızın, yani taraftarlarımızın duygularıyla oynayıp E, onları yanlış şekilde yönlendirme amacı güden e, bir takım odakların çalışmaları var. Bunlar zaten çoğuyla ilgili suç duyurusunda bulunduk. Tabii buna da e, televizyonlarda Galatasaray'ın geleceğiyle ilgili hiçbir tasası olmayan, tek tasaları o gün yaptıkları reyting olan ve üslupları son derece yakışıksız olan maalesef bazı yorumcuların yaptığı hadsiz yorumların da katkısı var ki e, bugün itibariyle o yorumculara da artık ciddi anlamda savaş açıyoruz. Gerek hukuki gerekse resmi açıklama ağzında artık Galatasaray'ın adını ağızlarına bu kadar basit şekilde üç beş programda reyting almak için kullanamayacaklar ve hadsiz sözler söyleyemeyecekler. Biz burada olduğumuz müddetçe Galatasaray'ın geleceğini korumak için mücadele edeceğiz. E, bu tür oportunist, Galatasaray üzerinden başka hedefleri olan kişilere de bedeli ne olursa olsun izin vermeyeceğiz. Ee, dediğim gibi hakikaten işte daha önce de söylemiştim. Dünden beri de benim telefonuma tekrar küfürlü, hakaretli mesajlar geliyor. Ee, bu, e, bunlar önemli değil. Dediğim gibi biz buraya gelirken görevin zor olacağını biliyorduk. Ee, Galatasaray'a bize bugün geçmiş sosyal medya ile kulübü yönetme alışkanlıklarının Galatasaray'ı getirdiği nokta, Galatasaray'ın Ağustos'ta ödemesi gereken ilk faizin dokuz senede çok ciddi şekilde bir borç ödeme yükü olan e, gerçekten çok ciddi gerek gayrimenkullerinde gerek yönetici açısından, açıdan problemleri olan bir Galatasaray mirası bıraktı bu alışkanlıklar. Biz bu Galatasaray'ı gerçekten geleceğe e, kuvvetli bir biçimde taşımak için çok ciddi kararlar alıyoruz. Burada hatalarımız da olabilir. Eleştirileri, ma, e, makul eleştirileri e, gerçekten büyük bir e, iyi niyetle ve Galatasaray'a faydası olduğu için dinliyoruz. Fakat Galatasaray'ın kurtulacağı yer veya Galatasaray'ın geleceği güvenli taşınacağı yer Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu masasıdır. Üyelerimizin de sorunlarını yerine getirecek, bir sorunlarını dile getirecekleri yer bellidir. İşte üye toplantıları yapıyoruz. Hı hı. Ee, genel kurullar yapıyoruz. Burada her türlü üyelerimiz, divan kurullarımız var. Burada dile getirebilirler. Biz bunları dinliyoruz, cevaplarını veriyoruz. Hatta bu eleştirilerden üzerimize düşeni de alıp Galatasaray'ı iyi şekilde yönetmeye çalışıyoruz. Fakat maalesef başka amacı olan insanlar ve özellikle mesela e, şunu söyleyeyim, bunlarla ilgili de bir araştırma yaptırdık. Neden? Çünkü biz burada olmasak, başkası olsa da bu alışkanlık uzun zamandır süregelen bir alışkanlık. Sosyal medyada Galatasaray yönetimini ve Galatasaraylı'yı çalıştırmama, bazı Galatasaraylı oyuncuların üzerine baskı kurma, bazı transferlerin olması için menajerle birlikte çalışarak menajerlerin istediği oyuncuları Galatasaray'a almaları üzerine bir operasyon yapan, bunun bir kısmı da e, hukuksuz bahis yapan, bahis e, promosyonu yapan şeylerle, e, hesaplarla ortak çalışan ve bunların da elimizde belgesi olan hesaplar var. Galatasaray bu tür e, ufak bütçelerle on on beş hesapla Galatasaray'ın geleceğini belirlemeye çalışanların ellerine bırakmayacağız. Bununla ilgili de hukuksal girişimleri yapmaya hazırız. Ee, bu transfer sürecinde arkadaşlarımız sabah akşam çalıştılar. Onlara da çok teşekkür ederim. İşte sevgili Iştan Gün, Özgür Kalelioğlu, Nihat Kırmızı. E, Florya'da da ciddi bir değişim var. Altyapıda da ciddi anlamda yeni pro, pro, eski sistemimizde, projemizde, stratejik projemiz dahilinde bir takım pozitif hamleler oluyor. Bunların da sonuçları ortaya yakında çıkacak, görünür olacaklar. Bunları da duyuracağız. Ama dediğim gibi büyük bir mücadele veriyoruz. E, camiamızın da e, bu dışarıda yapılan orantısız algılara e, gerçekten e, bir bağımsız bakış açısıyla bakmasını rica ediyorum. Üyelerimizin her türlü eleştirileri, taraftarlarımızın da eleştirileri başımız üzerine. Fakat Galatasaray bugün normal bir zamandan geçmiyor. Ee, dediğim gibi Galatasaray'ın geleceğini kuvvetli bir gelecek olarak kurma ve Galatasaray'ı her türlü mali ve manevi tehlikeden kurtarma mücadelesi veriyoruz. Burada biraz nezaketimiz de yanlış anlaşılıyor. Neden? E, çünkü Galatasaray biz geldiğimizden beri Galatasaray'ın böyle bir mücadeleden ancak birlik olarak çıkabileceğini söyledik. E, bu birlikteliğe de hizmet etmek adına kimseyi ötekileştirmemeye, kimse hakkında bir şey söylememeye, geçmişte yapılan hataları dahi e, dile getirmemeye çalışıyoruz. Fakat e, gelinen resimde şöyle bir maalesef e, görüntü var. Geçmişte Galatasaray'ın bu duruma gelmesine çok katkıda bulunmuş, birçok hatayı yapmış birçok kişi sanki o hataların içerisinde kendileri yokmuş gibi, her şeyi doğru yapmışlar gibi de algı e, yapıyorlar. Bunlara da cevap vermesini biliriz. E, zor günler, zor aksiyonlar gerektirir. E, ama Galatasaray'ı tekrar birlikte bu geleceğe taşıma ve bölmeme, geçmişten gelen bölünmüşü de bitirme irademizi sonuna kadar savunmaya devam edeceğiz. Bugün yapılan yalan yanlış her türlü algıyla ilgili elimizde yeterli açıklama var. Fakat yeteri, yeter ki bu algıları, bu sorgulamaları yapanlar hesapların arkasına saklanarak değil, çıkıp Galatasaray ortamda resmi olarak bunları dile getirsinler. Çünkü yalanı söylemenin maliyeti e, yok. E, biz doğruyu söylemekte niyetliyiz ama maalesef yalan algılarla ve bu algıların da e, algısı, kamuoyu algısı çok daha pozitif, yani çok daha hızlı yayılıyor. Bu yalanlara da izin vermeyeceğiz. Tekrar dediğim gibi bundan sonra en sert şekilde e, bu algıları yapanlara, bu terbiyesiz üslupları Galatasaray yöneticileri, Galatasaray Spor Kulübü ile ilgili e, takınan kişilere karşı en sert şekilde e, hem bunları kamuoyuna açıklayarak hem de hukuki olarak da en sert şekilde bunların Türk futbolundan ve Galatasaray'ın üzerinden temizlenmesini sağlayacağız. Çünkü Galatasaray'ı bugüne getiren bu tip insanlar oldu.
Ee, bu arada menajerlerle ilgili e, bir konuya daha değinmek istiyorum. Menajerlik meselesiyle ilgili çok duyum ve dedikodu var. E, potansiyel, bu arada işini düzgün yapan menajerler de var muhakkak ki. Fakat e, arkada çok fazla dedikodu var. Bu dedikoduların eğer herhangi birinde bir ispat varsa direkt olarak belgeleriyle bize buluşsunlar. Kendi yönetim kurulum dahil, üyelerim dahil olmak üzere hepsi hakkında suç duyurusu bulun, bulunmayı, denetleme kurulumuza denetleme yetkisi vermeyi taahhüt ediyorum. Ama yeter ki artık bu yalanlar üzerinden, kişilere itibar suikastı üzerinden Galatasaray'ın geleceğini kurma çabasını artık bir kenar bıraksınlar.
Hı hı.
Biz de gerekli sertliği burada göstereceğiz. Ee, gördük ki nezaket maalesef yanlış algılanıyor. Ee, bu konuda söylemek istediğim. Bu arada da üyelerimize zaten söz vermiştim. Tüm bundan sonra tüm menajerlik sözleşmeleri, geçmişte yapılan tüm menajerlik sözleşmeleri, ne kadar hangi oyuncu için kimin ne kadar komisyon aldığını şu anda çalışılıyor. Bütün kamuoyuna açıklayacağım. Madem böyle menajerler arası bir e, dedikodu müessesesi, o menajer böyle, bu böyle yaptı veya menajerler üzerinden yöneticilere saldırı müessesesi var. Galatasaray'ın hesapları, kitapları bellidir. Bunları da kamuoyuna açacağım. Bütün menajerlerin ne kadar ücret aldığı, hangi oyuncular ne kadar komisyon alındığı bundan sonra bütün kamuoyu tarafından bilinsin. Bundan sonra da yaptığımız bütün sözleşmelerde bu menajerlerin almış oldukları komisyonları ve oyunculara tüm detaylarını açıklayacağım. O zaman bakalım ne tür dedikodular ve yalanlar üretecekler. Onlara da bir normal her şeyi açıklayacağımız için onlara da bir cevap bulunsun muhakkak.
Başkanım, Bartu Elmas konusu da çok merak ediliyor tabii. Size yöneltmek istiyorum bu soruyu da. Marsilya'ya imza attı ve sonrasında kadro dışı kaldı iddiaları var.
Şimdi bir, Bartu Galatasaray'ın ciddi anlamda yatırım yaptığı bir oyuncu. Öncelikle Galatasaray Spor Kulübü olarak kendi sorunumuzu dile getirelim.
Hı hı.
Galatasaray'ın bu kadar yatırım yaptığı bir oyuncunun kontratına son senesine bırakmaması lazımdı. Ee, ikinci tarafına gelelim. Maalesef e, bugün menajerlik müessesesinde e, yetenekli altyapı oyuncularına da musallat olmuş ve onları kazanacakları komisyon sebebiyle kulüp bağlarını koparıp ufak bir komisyon için alacakları komisyon için yurt dışına veya yurt dışına başka kulüplere götürme veya yurt dışına götürüp Türkiye'ye geri getirme gibi planlarla e, bizim genç oyuncularımıza dadanmış menajerler var. Bunlara da bir son diyeceğiz, vereceğiz. Ee, özellikle mesela e, Bartu konusunda ben kendisiyle babasıyla görüştüm.
Hı hı.
Ee, Kendisi burada kalmak istemedi. Menajerler zaten ikna etmişlerdi. iki üç defa görüştük. Başka arkadaşlarımızla görüştü. Bartu bugün Galatasaray tesislerinde kalıyor. Galatasaray tesislerinde yemeğini yiyor. Galatasaray'da A takımında antrenman çıkarıyor. Galatasaray'ın bu kadar güvendiği bir oyuncu eğer kulübüne bağlıysa, Galatasaray'a güvenmiyorsa Galatasaray'da zaten yeri yoktur. Galatasaray'da istemeyen oyuncu oynamaz. Fakat bu çocukların ve ailelerin akılını çelen menajerler konusunda da bir liste çalışması yapıyoruz. Bundan sonra bu listelerle çalışan, bu listelerin dadandığı genç kaliteli oyuncularımız takımda yer alamayacaklar. Çünkü bu Galatasaray'ın gençliğini, Galatasaray'ın yaptığı yatırımları da niyeti iyi olmayan, sadece para kazanmak için oyuncuları kullanan menajerlere emanet etmeyeceğiz. Bu insanlar Florya'da hiçbir oyuncumuzla ilişki kuramayacaklar.
Hı hı. Başkanım, her konuya net bir şekilde açıklık getirdiniz. Bu arada bugün de bizler için özel bir gün, iki Şubat, Metin Oktay'ın, Taçsız Kral'ın doğum günü.
Evet,
Kendisine saygı, sevgi ve özlemle analım. Kulübümüzün de paylaşımı vardı. Sabah saatlerinde işte Video Wall'dan ekranlarınıza geliyor. Sizden de bu vesileyle son sözlerinizi alayım.
evet e, tekrar e, rahmetli Metin Oktay'ı sevgi ve saygıyla analım. Hakikaten biz Galatasaraylılar için yüreğimizde çok büyük bir yeri var. Yeri de olmadı. Hepimiz yeni Metin Oktaylar arıyoruz. Her e, kaliteli, e, kabiliyetli oyuncuda yeni Metin Oktay e, rolü biçmeye çalışıyoruz ama maalesef yeri dolmuyor gördüğümüz üzere. Çünkü kimse bir Metin Oktay olamadı bugüne kadar. E, onun için Metin Oktay'ı örnek alan yeni genç oyuncularımızı kadromuza katacağımız, Metin Oktay'ın ruhunu da sonsuza kadar yaşatacağımız bir Galatasaray hayal ediyoruz. Mekanı cennet olsun. Tekrar sevgi ve saygıyla anıyoruz. Bu arada taraftarlarımızdan da e, programı bitirmeden önce bir ricam var. E, Galatasaray'ın oyuncularının en büyük gücü taraftar desteğidir. E, yönetimlere, başkana destek ve eleştiriyi takımına destekle bir arada görmemek lazım. Bize her türlü eleştirebilirler. Bize her türlü ciddi anlamda üslubu doğru olduğu müddetçe eleştiriyi yöneltebilirler. Fakat taraftarlık ne olursa olsun armanın peşinde koşmayı gerektirir. Özellikle Galatasaray takımlarının içinden geçtiği bu dönemde, futbol takımının içinden geçtiği bu dönemde bizimle ilgili her ne sorunları olursa olsun takımlara son ana kadar, özellikle bu genç takımı oyuncuların son ana kadar destek vermelerini önemli rica ediyorum. Ben de bir taraftardım. Biz on dört sene şampiyon olmadık ama takımımıza her zaman destek verdik.
Hı hı.
Çünkü sahada Galatasaray var.
Başkanım, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza konuk olduğunuz için.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Gündem Özel programını burada noktalıyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.